Merhaba arkadaşlar, 4 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Louis City ile San Jose karşı karşıya geliyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Louis City oynadığı en son karşılaşmada Atlanta United'la 1-1 berabere kalmış. Colorado'yu 0, Dallas'ı 2-0 yenilmişti. Portland'da 0-0, Inter Miami ile ise 3-3 skorlarla berabere kalmıştı. San Jose'nin form durumuna baktığımızda Los Angeles'a 6-2, Portland'a 2-1, Cincinnati'ye 4-2, New York City'ye 5-1'lik skorlarla yenilmiş, Austin'de 1-1'lik skorla berabere kalmıştı. Louis City ile San Jose arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1-2 çifte şans, oran 1.22. Riskli tahminim ikinci yarı 2.5 alt, oran 1.32. DC United'da Cincinnati karşı karşıya geliyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak DC United oynadığı en son karşılaşmada Houston'a 4-1, Atlanta United'e 1-0, Charlotte'ye 1-0, Montreal'e 4-2'lik skorlarla yenilmiş, Toronto ile 2-2 berabere kalmıştı. Cincinnati'nin form durumuna baktığımızda New England'ı 2-1 mağlup olmuş, Philadelphia'yı 4-3, San Jose'yi 4-2'lik skorlarla yenmişti. Nashville'e 2-0 mağlup olup Toronto'yu 4-3 mağlup etmişti. DC United'da Cincinnati arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok, oran 1.27. Riskli tahminim maç sonu 1-2 çifte şans, oran 1.29. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.